Herkeste Porsche var.
Ne var?
Herkeste Porsche var ben hariç.
Bunlar Twitter lan.
Hı hı.
Lan nereye? Neresin? Arkamda mısın?
Arkandayım.
Bugatti mi aldın?
Hı hı. Da dönemiyorum ki kayıyor.
Oyunda en kötü dönen araba Nissan var ya, GTR.
Hı hı.
Onun kadar kötü dönen araba görmedim ben ya. Bir araba hiç mi dönmez ya?
Bahar havasını hiç sevmiyorum bu yüzden ya.
Neyi?
Bahar.
Yerler kayıyor değil mi ondan?
Hı hı.
Lastiklerin uygun olsa Allah! Tam ben sana dedim ben git. Aa, varış noktasını ıskaladım şaka gibi. Yetişirim ben ya.
Bu da ne kadar şey bir yarışmış.
Dön lan dön. He. Dedim çok zormuş. Kaçıncısın?
Dört.
Hayır, hayır girme oraya. Girme. Allah'ım.
Manuel yarışı yapayım dedim.
En sonuncu oldum ya. Şaka gibi.
En dönemeçli parkurda manuel yarışı denedim ya çok zor. Bir de şeyin lastikleri de çok feci kayıyor. Shiro'nun.
Tüh, neyse.
Yarış lastiği takılı çünkü.
<laughs> En sonuncu olduk.
Sezonla ilgili bir şeyler yapabiliriz aslında ya. Senin sezon ilerlemeni götürelim.
Nasıl yapıyoruz onu? Nereden açacağım?
Nasıl yapıyoruz onu?
Şeyden mi?
Sezon yer. Bak ne yap biliyor musun?
Hı.
Bak şimdi sana söyleyeceğim.
Şunu manuelden çıkarayım ya. Sinirimi bozdu az önce. Ya da yok ya. Çıkarmayacağım. Böyle oynamayı öğreneceğim.
Bak şimdi. ESC'ye bas, haritaya gel. Sonra orada harita filtreleme var.
Geldim. Hı hı.
Onu aç. Tümünü kapat ilk önce.
Tamam. Kapattım.
Sezonluk etkinlikler var. Bas ona.
Hı hı. Bastım.
Orada bütün yarışlar var, görüyor musun?
Bakıyorum bir saniye.
Turuncular.
Evet.
Turuncu saat işaretli olanlar.
Evet.
Onlar tamamlanmamıştır sende.
Şimdi bende şeyler var. Turuncu saat işaretli yok.
Nasıl yok?
Saat işaretli yani şey var. Sezonluk yarış var. Ama ve kuru kafa işareti var.
Nasıl bir şey?
Aslan işareti var. Bayrak işareti var.
Ha tamam, ha onlara gireceksin işte.
Heh.
Onlara girin, aynı şekilde yap. Deminki yaptığın gibi.
Hı hı. Yapayım hemen. Bir tane ayarlayayım. Araç kısıtlaması A800'müş. Yapalım. O zaman hemen açayım bir tanesini. Yanına geldim ama göz... Ha tamam, gerideymiş.